Sevgili arkadaşlar, tekrar hepinize merhaba. Noktalama işaretlerinin ikinci videosuyla yine birlikteyiz. Birinci videoda ne yapmıştık? Önce onu hatırlayalım. Noktanın görevlerini görmüştük. Daha sonra virgülle ilgili birkaç görevi görmüş ve virgülün diğer görevlerini de bu videoya bırakmıştık. Bu videoda şimdi o görevleri tamamlayacağız. Ardından da noktalı virgülü işleyip bu videoyu sonlandıracağız. Şimdi bakalım virgülün başka hangi görevleri varmış. Biliyorsunuz birinci videoda virgülün eş görevli sözcükleri ayırma görevinden, virgülün sıralı cümleleri ayırma görevinden, virgülün ara sözleri göstermek için ara sözlerin iki virgül arasında kullanıldığından bahsetmiştik. Şimdi ise sevgili arkadaşlar virgülün tırnak işaretiyle ilgili olan görevinden bahsedeceğiz. Bakın bu görev biliyorsunuz birinci videoda virgülün noktalı virgülle iki tane ortak görevi bulunuyordu. Şimdi geldiğimiz noktada da tırnak işaretiyle bir ortak görevi var. Şöyle ki biz biliyorsunuz paragraf sorularında doğrudan anlatım ibaresini gördüğümüzde hemen tırnak işareti içinde yapılan bir aktarma ararız. Çünkü tırnak bize başkasından yazıya aktarılan o cümlenin hiç değiştirilmediği anlamını ifade eder. Ama aslında doğrudan anlatım sadece tırnak işareti içinde verilmez. Şimdi bizim burada dikkat edeceğimiz arkadaşlar dedi kelimesidir. Bu tabii ki diyor olabilir, diyormuş olabilir, diyerek olabilir. Yani bir demek fiilini orada görmemiz lazım. Bu demek fiilleri bize cümlelerde sevgili arkadaşlar doğrudan anlatım yapıldığının kanıtıdır. Ben bu doğrudan anlatımı tırnak içinde verebileceğim gibi virgülle de gösterebilirim. Yani virgül tırnağa alınmayan alıntı sözlerin bitimine konur. Yani ben yazıya aktaracağım cümleyi yazarım ve işte benim aktarmam bitti diyerek ne yaparım? Virgül koyarım. Ve sonraki kelimeyi yine küçük harfle başlarım. Tırnağı alsaydım ne yapacaktım? Tırnağımı açacaktım. Aktarma sözümü yazacaktım. Tırnağımı kapatmadan önce uygun noktalama işaretini koyup tırnağı kapatacaktım ve cümleme devam edecektim. Demem o ki arkadaşlar, eğer siz bir aktarma sözü tırnağa almıyorsanız bunu sadece virgülle ifade edeceksiniz. Bakın bu cümle şöyle de olabilirdi. Yarın Adana'ya gidecek misin dedi. Gidecek misinden sonra soru işareti koyamazdım. Çünkü ben bu alıntı cümleyi tırnağa almadım. Alıntı söz bitti diye ne yapıyormuşum? Virgülü koyuyormuşum.
Bu görevi tamamsa geçelim ikinci göreve. Bu da önemli bir görev. Çünkü virgülün bu görevi de sevgili arkadaşlar iki nokta ile ortak görev diyorum bakın. İki nokta ile ortak görev. O zaman ben bu kuralda hangi durumda virgül kullanacağım, hangi durumda iki nokta kullanacağım ayırt etmem lazım. Diyorum ki bu bizim uzun çizgimiz ya da diğer adıyla konuşma çizgisi. Biz konuşma çizgisinden önce bazen virgül görürüz arkadaşlar. Bazen de konuşma çizgisinden önce bir iki nokta işareti görürüz. Peki bunu neye göre belirleriz? Bunu tamamen arkadaşlar konuşma çizgisinden önceki ifadeye göre belirleriz. Şöyle düşünün. Diyorum ki eğer konuşma çizgisinden önceki ifade sonraki ifadeye yapıca bağlıysa konuşma çizgisinden önce virgül kullanılır. Ama konuşma çizgisinden önceki ifade sonraki ifadeye yapıca bir bağ taşımıyorsa o zaman konuşma çizgisinden önce iki nokta kullanılır. Bunu daha anlaşılır hale şöyle getirebiliriz. Eğer siz konuşma çizgisinden önce bir cümle görmüyorsanız, böyle havada asılı kaldıysa o zaman virgül kullanıyorum. Dikkat! Bahçe kapısını açtı. Tamam, bu bir cümle bitti. Ancak yeni bir şey başladı. Sermet Bey'e dedim. Dikkat edin, yarım kaldı. Bu bir cümle değil. O zaman uzun çizgiden önce gelmesi gereken noktalama işareti virgüldür diyorum. Bakın, konuşma çizgisinden önceki ifade sonraki ifadeye yapıca bağlıdır diyorum. Peki hocam, buradaki virgülü neden kullandık? Tamam, bunu konuşma çizgisinden önceki ifade tamamlanmadığı için kullandık. Bunu ise arkadaşlar tırnağa alınmayan alıntım, bakın konuşma çizgisiyle verdim ki konuşma çizgisi de bir doğrudan anlatımı ifade eder ve sonrasında gelen dedi bunu bana işaret eder. Oradan sonra da yine ne yapabiliyorum? Virgül kullanabiliyorum. Ama ikinci konuşma çizgisinin kullanıldığı cümleye bakarsak burada yukarıda ziraatçı sayar demişim ve tamamlanmış bakın. Bunun yapısı konuşma çizgisinden sonraya sarkmamış. O zaman ne kullanıyorum diyorum? İki nokta. Şimdi sevgili arkadaşlar burayı şöyle bir toparlayalım. Önce doğrudan aktarım, bak önemli, biz cümlede anlamda göreceğiz bunu ama Konuşma çizgisi kişinin ağzından çıkan sözü olduğu gibi direkt verir. Tırnak işareti yine kişinin sözünü hiç değiştirmeden yazıya aktarıldığı anlamına gelir. Bunların ikisi de doğrudan aktarımdır. Ama aslında doğrudan aktarımın ipucunu bize veren demek fiilinin görüldüğü sözcüklerdir dedik. Yani tırnağa alınmayan bir alıntı sözü ben virgülle de ne yapabiliyorum? İfade edebiliyorum. O zaman ne zaman virgül, ne zaman iki nokta kullanacağım? Bunun anlaşıldığını düşünüyorum ki sorularda daha da pekiştireceğiz. Geliyorum bir diğer kullanımına. Türkçe'de red, kabul, onay ya da teşvik bildiren evet, hayır, peki, tamam, olur, tamam anlamında olur kelimelerinden sonra virgül kullanıyorum sevgili arkadaşlarım. Ve geliyorum bizim için virgülün bir diğer önemli konusuna. Aslında paragrafta ben size anlatımın niteliklerini anlatırken bundan bahsedeceğim. Virgül anlam karışıklığını ortadan kaldırmak için kullanılıyor. Yani aslında bizim cümlelerimizin sahip olması gereken bir anlatım niteliği var. O da açıklık. Dilerseniz önce açıklık kavramı ile ilgili konuşalım. Açıklık demek sevgili arkadaşlar, bir cümlede anlamın tek ve net olması demek. Tek ve net olması. Yani her okuyanın cümleden aynı anlamı çıkarması. Ben bir cümleden iki farklı anlam çıkarabiliyorsam bu cümle açık bir cümle değildir. Açık olmayan cümlelerde, yani açıklık ilkesinin ihlal edildiği cümlelerde anlatım bozukluğuna sahip cümlelerdir. Şimdi yukarıdaki cümlemize bir bakalım. Bu gece eğlenceleri içime sinmedi. Diyorum ki acaba geceleri yapılan eğlencelerden mi bahsetmiş? Yoksa bu gece yapmış olduğu eğlenceden mi bahsetmiş? Şu anda cümleden iki farklı anlam çıkıyor. Hangisini kastediyorsam virgül kullanmalıyım. Bakın buraya virgül kullandığım anda ne diyorsun? Ha, bu gece yapılan eğlence içlerine sinmemiş diyorsun. Yani artık cümledeki anlam tek ve net oldu. Bakın bir başka örnek üzerinden pekiştirelim bunu. Şöyle diyeyim size. Öğrenci evine doğru Koşarak gidiyordu dedim. Şimdi bu cümleyi bu şekilde düşündüğünüz zaman şöyle geliyor insanın aklına. Acaba bir öğrenci var, bu evine doğru koşarak mı gidiyor? Yoksa birisi var, onun da bir öğrenci evi var, oraya mı gidiyor? Çift anlam çıkıyor bak. O zaman bu cümle açık bir cümle değil, bu haliyle de anlatım bozukluğuna sahip. Ama şuraya bir virgül koysam ne diyeceğim? Ha, bir öğrenci var, evine gidiyormuş koşarak diyeceğim. Yani anlamı tek yapacağım. O zaman virgülün bir diğer kullanım yeri de bu anlam karışıklığını ortadan kaldırmak, açıklık ilkesini sağlamak diyorum. Ve geliyorum büyük harflerin kullanımında, yazım kurallarında size şöyle ifade etmiştim sevgili arkadaşlar. Hitaplar büyük harfle başlar. Hitapları oluşturan her kelimeyi büyük harfle başlarız ve bu hitaplardan sonra kesinlikle noktalı virgül değil, virgül işaretini koyarız diyoruz. Ve yine noktanın görevlerini size anlatırken hatırlayın, 4 ve üzerindeki basamak sayısına sahip sayılarda ne yapıyordum? Üçerli gruplandırarak şu şekilde sayıların arasına nokta koyuyordum. Ama diye bir uyarı vermiştim size. Eğer benim sayım bir kesir sayı ise kesir sayıların arasına nokta konmaz, virgül konur. Yani ben 0.45 desem bu bir noktalama yanlışı olacak. Bunlar kesir sayı olduğu için kesir sayılarda nokta değil virgül kullanıyorum diyorum. Ve geliyorum. Yine noktada size künyelerle ilgili bir bilgi vermiştim. Demiştim ki künyelerde iki tane noktalama işareti kullanılır. Bunlardan biri virgüldür, bir diğeri de noktadır. Nokta ne zaman konurdu? En son bilgi, yani yılımı yazdıktan sonra o bilgiler bitti mahiyetinde noktayı koyuyorum ben. Peki o bilgileri neyle ayırıyordum birbirinden? Virgülle ayırıyordum. Şimdi burada farklı bir şey var arkadaşlar. Ben Muharrem Ergin dememişim, Ergin Muharrem demişim. Yani kişinin soyadını adından önce kullanmışım. Eğer künyelerde kişinin soyadı adından önce gelirse sevgili arkadaşlar, soyadla ad arasına da virgül koyuyorum. Ama sırasıyla söylenseydi, ad soyad şeklinde olsaydı o zaman adla soyad arasına virgül koymuyordum tabii ki. Soyadın önce geldiği durumda, bu arada burada da bir virgül olacak. Çünkü kişinin soyadını ve adını yazdım. Soyad önce olduğu için virgül kullandım. Eserini yazdım, ili yazdım, tarihi yazdım ve noktayı ne yaptım? Koydum.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi virgülün nerelerde kullanıldığını gördük ama bir de nerelerde kullanılmadığını görelim. Şimdi birinci videoda virgülün kullanılmadığı yerleri bir hatırla. İki tane kullanılmadığı yer söyledim size. Birincisi, bir tane zarf fiil eki alan bir sözcük varsa virgül olmayacaktı. Peki diğer kullanılmadığı yer neresiydi? Cümlede bir tane şart eki alan, yani SSA'yı görüyorsam yine virgülü kullanmıyordum. Ama bunlar birden çoksa kullanıyorduk, hatırla. Şimdi ise arkadaşlar virgülün kullanılmadığı 4 tane yer söyleyeceğim size. Bunlardan birincisi benim ya da veya ile ama fakat gibi tek sözcükten oluşan bağlaçlarım. Bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanmıyorum. Bakın Nihat sabaha kadar uyumadı ve şafak sökerken Faik'e bol teşekkürlerle dolu bir kağıt bırakarak 2 gün evvelki cephe dönüşü kıyafetiyle sokağa fırladı diyorum. Bakın burada kullanmış olduğum V bir bağlaçtır. Bunun yerine hocam başka hangi bağlaçlar olabilirdi? Mesela ileyi kullanmış olabilirdi, amayı kullanmış olabilirdi, fakatı kullanmış olabilirdi, çünküyü kullanmış olabilirdi ya dayı. Yani burada bağlacımın ne olduğunun önemi yok. Bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanmadığımı bilmem lazım. Bizim bir de bağlaçlarda gördüğümüz arkadaşlar tekrar bağlaçları kısmı vardı ki ÖSYM'nin çıkmış sınav soruları işte virgül nerede yanlış kullanılmıştır dediğinde tam olarak bu tekrar bağlaçlarının olduğu yerlere çok dikkat etmenizi istiyor. Neydi onlar? Ne ne gibi, hem hem gibi, ya ya gibi, gerek gerek gibi tekrar bağlaçlarıydı. O zaman nasıl ki ben bağlaçlardan sonra virgül kullanılmaz diyorsam aynı şeyi tekrarlı bağlaçlar için de söyleyeceğim. Yani tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra da virgül kullanmayacağım. Hemen buraya örneklendiriyorum. ÖSYM'nin çıkmış sorularında gelen tekrarlı bir bağlaç. Hem hem bağlacı. Ya da geliyorum ne ne bağlacı diyorum. Ya da ya ya bağlacı diyorum. Ya da gerek gerek bağlacı diyorum. Bunlar da benim tekrarlı bağlaçlarım ve buralarda da virgülü ne yapmayacağım? Görmeyeceğim.
Ya bu deveyi gütmeli ya bu diyardan gitmeli dedim. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Bir tekrar bağlacı kullandım. Olduğu için de öncesine sonrasına virgül koyamıyorum. Bir de arkadaşlar yine benim sözcükten ayrı yazdığım pekiştirme göreviyle kullandığım bir DDA bağlacı var. Bundan sonra da yine ne yapmıyorum? Virgülümü kullanmıyorum. Ve geliyorum virgülü kullanmadığım dördüncü yere. Mımi biliyorsunuz bizim soru edatımız olarak geçen bir sözcük. Ancak bu her zaman cümleye soru anlamı katmayabilir. Güzel mi güzel kız derim, sıfatlarda söyledim size. Pekiştirme anlamı katabileceği gibi bir de ınca ince dediğimiz zarf fiil ekinin anlamını verir bakın. Mımi eğer cümlede ınca ince zarf fiil ekinin anlamını verecek şekilde kullanılmışsa yine bu ekten sonra ne yapmıyorum? Virgül kullanmıyorum. Öyle zekiler vardır. Konuştular mı? Yani konuşunca diyorum bak. Ağızlarından bal damlıyor sanırsın. Zarf fiilin anlamını verdiği için burada bir virgül kullansaydım ne olacaktı? Bir noktalama yanlışı olacaktı. Şimdi arkadaşlar noktalı virgüle geçmeden önce virgülün kullanıldığı yerleri biliyoruz ama kullanılmadığı yerler nereler bir tekrar edelim istiyorum. 1. Cümlede bir tane zarf fiil eki almış sözcük varsa virgül yok. Cümlede bir tane sase şart ekini alan sözcük varsa virgül yok. Bağlaçlardan önce ve sonra virgül yok. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül yok. Pekiştirme göreviyle kullandığım DDA bağlacından sonra virgülüm yok. Bir de arkadaşlar ınca ince eki göreviyle kullandığım mımiden sonra yine virgül kullanmam yanlış. Şimdi virgülün kullanılmadığı yerleri özetledik. Bir de virgülün noktalı virgüllü ortak görevlerini hatırlayalım. Çünkü sıradaki noktalama işaretimiz benim en garip noktalama işareti ilan ettiğim noktalı virgül. Niye böyle söylüyorum? Çünkü hepi topu 3 tane kullanım yeri var. Bunun zaten ikisini virgülde gördük. Geriye kaldı bir diğeri arkadaşlar. Biliyorsunuz biz virgülü sıralı cümlelerle sıralı cümleyi ayırmak için kullanıyorduk. Ama sıralı cümleleri ayırmak için noktalı virgülde kullanıyorduk. Yine yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için virgül kullanabildiğimiz gibi noktalı virgül de kullanıyorduk. Bunu hatırlayalım lütfen ve gelelim noktalı virgülümüze. Acaba o bilmediğimiz, görmediğimiz üçüncü görevi ne?
Şimdi biz eş görevli sözcükleri cümlede sıralarken bu eş görevli sözcükleri birbirinden virgülle ayırıyoruz. Ancak farklı iki tür ya da iki takım olduğunda bunları birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanıyoruz. Ne demek istiyorsunuz hocam? Ne demek istiyorum? Bir cümle üzerinde görelim. Yaşamım boyunca gezmiş olduğum, bak adam ne yapıyor? Gezdiği yerleri sayacak sana. Gezmiş olduğum köyler, kasabalar ve şehirler diyor. Yani gezdiği yerleri ne yaptı? Sıraladı. Bunları birbirinden virgülle ayırdım. Ama adamın gezdiği yerler dışında bir de gördüğü şeyler var bakın. Ne diyor? Gördüğüm saraylar, kaleler ve camiler diyerek bu sefer gördüklerini sıraladı. Gezdikleri, gördükleri. Farklı iki tür ve takım oldu. O zaman bunları ne yapıyorum? Noktalı virgülle birbirinden ayırıyorum. Noktalı virgül hakkında bilmemiz gereken aslında en önemli şeylerden biri büyük harf küçük harf kullanımı. Noktalı virgülden sonra özel isim olmadıkça sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük harf kullanımı yoktur. Ve noktalı virgülün de kullanılabilmesi için cümlenin bir yerlerinde virgülün olması gerek. Ama bu sakın sizin şöyle bir genelleme yapmanıza yol açmasın. Ha, bu cümlede bir virgül var, kesin bir yerlere de noktalı virgül sıkıştırmam gerekir diye düşünmeyeceksiniz tabii ki. Hani böyle bir genellemeye gitmeyelim. Peki gelelim buraya. Burada ne amaçla acaba Betül Hoca bir noktalı virgül kullandı? Bir bakalım. Gördükleri, duydukları onu şaşkına çevirmişti. Cümle bitti. İnsanın buraya bir nokta koyası geliyor ama küçük harfle başlanmış bakın. Ne yapacağını bilmiyordu. Şimdi şaşkına çevirmişti, bilmiyordu. İki yargım var, temel yargım. Şimdi bunların sıralı cümle oluşturduğunu düşünüyorum ve diyorum ki cümlelerin birinin içinde gördükleri ve duydukları diyerek eş görevli sözcükleri ayırmak için virgül kullanılmış. Hani başka bir niyetle de kullanılmış olabilirdi. Hiç önemli değil. Önemli olan biliyorsunuz cümlelerin birinin içinde virgül kullanılması. Artık bir virgül kullandığıma göre şu iki temel yargıyı birbirinden virgülle ayıramam. Çünkü kendi içinde virgül bulunan sıralı cümleler noktalı virgülle birbirinden ayrılırdı. Bu görevi için o zaman tekrar virgüle yazmıştım ama buraya da yazıyorum. Virgülle ortak görev diyorum arkadaşlar.
Ve geliyorum noktalı virgülün son görevine. Özneden sonra kullanıyordum. Ne zaman? Eğer ikiden çok eşdeğer öge sıralanmışsa. Ama burada sizi biraz yanıltacağım. Çünkü ÖSYM'nin yine çıkmış sorularından hareketle söylüyorum değerli arkadaşlar. Bazen eş görevli sözcükler öznenin öncesinde sıralanmış olabilir. Hiç önemli değil. Burada da yani verdiğim örnek cümlede de öyle bir şey var. Biliyorsunuz biz virgülü anlatırken şu örneği vermiştik. Yeni usul şiirimiz noktalı virgül, zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu derken özneden sonra ikiden çok eşdeğer öge sıralandığı için yeni usul şiirimizden sonra noktalı virgül kullanmıştık. Buraya bakıyorum şimdi. İçinde deyim, atasözü ve mecazlar barındıran bu eşsiz metin yüzyıllar boyunca kültürümüzü gelecek nesillere taşımaya devam edecektir. Yükleme soruyorum. Devam edecek olan şey ne diyorum? İçinde deyim, atasözü ve mecazlar barındıran bu eşsiz metin. Bakın buram özne ama öznenin içerisinde 1, 2 ve 3. 2'den çok eşdeğer öge sıralanmış. Dolayısıyla ben özneden sonra ne kullanıyorum? Noktalı virgül kullanıyorum. O zaman sevgili arkadaşlar lütfen bu garip, kimsesiz 3 tane kullanım yerine sahip noktalama işaretini hiçbir noktalama işaretiyle karıştırmayın. Bu üçünün dışında noktalı virgülün bir dördüncü kullanım yeri yoktur. Bu da yine virgülü iyi bilirseniz zaten noktalı virgülü de iyi bilmeniz anlamına gelecektir. O zaman bir sonraki videoda diğer noktalama işaretlerimizde devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.